Bu, dünya üzerindeki en zor saklambaç oyunu. Oyuncular, rakipler FBI ajanları olduğundan inanılmaz saklanma becerilerini sergiliyorlar. Ajanlar, termal sensörler ve taktik dronlar gibi ekipmanlarla donatılmış. Bir saat boyunca saklanabilirseniz 50 bin dolarlık ödül kazanıyorsunuz. Oyuncu 1, Jack bir film sanatçısı tutarak kendini kayaya dönüştürdü ve bütün vücudunu gömmek istiyor. Kırmızı toprak eğimi yeni yüz rengiyle uyumlu. Sonra yardımcıyla üstünü kapattı. Dal ve yaprak ekleyip mezar otu dikti. Nefesini kontrol etmesi gerek. Jack'in bu hareketini nasıl değerlendirirsiniz? Oyuncu 2, David yüzen bir kunduz yuvası inşa ediyor. Ahşap işçiliğiyle yerel yuvaları kopyaladı. Koku izleyen köpekleri aldatmak için özel bir karışım yaptı. Periskopla da FBI izliyor. Dalgıç kıyafeti giyip bataklığa yüzüyor. Kamuflajı kusursuz. İçerisi ferah ama suda kalmak rahat değil. Oyuncu 3, Ginny kendini bir kibrit kutusuna saklıyor. Tehlikeli yerlerin güvenli olduğunu düşünüyor. Evin yanına kutu yerleştirdi ve dikkat çekmiyor. Avcılar bunu beklemeyecektir. Basit kutuda kurnazca bir hile var. Ginny'nin içeride saklandığını anlamak için yakından bakılmalı. Saklanma süresi bitmek üzere. FBI ekibi hazır. Kim tam bir saat saklanacak?